Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle Smash oynayacağız. Server linkini alta vereceğim. Biraz kasıyor, umarım sorun olmaz. Bu char benim charım değil, arkadaşımın charı. Benim charım için şu an para biriktiriyorum almak için. Bunları ne yapalım? Kapat, sarsılmayı göster. Hızlı yap. Neyse, başla. Hadi gidelim. Oy. Hadi %16, 20, 24. Oy. Nerede lan? Enderman, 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 Enderman. Haha. <laughs> Hadi bakalım, sende sıra. Oy. Dönemez o da. Şunu yiyelim. Oy. <laughs> Aa, Creeper. Bir selam ver Creeper'a. Hello. Vurma, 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 vurma. Öl. Oy, oy. Hayır, hayır. Of. Adam kırıp geçiyor. Aa, jetpack. Ben alacağım onu. Of. Şunun üstünde item vardır belki. Adam aldı. Lan çok şey. Neydi lan? Grenade. Adamda kilo mı var ya? Oy.
Düş artık ama ya. Düştü. Bakalım. Olta var. Player grab. İşte sağ tıklayınca bunları çekiyorsun. Net gitti herhalde. Gitmedi. Bakayım. Gitmemiş. Net gitti herhalde. Hayırlı olsun. Ha, o birinci oldum. Uhu. Yes. Lan. <laughs> Uuu. Şimdi tekrar bir oyun oynayacağız. Bakalım. Quit the match. Running. In lobby. Az kalmış şu volkana. Daha deminki map değil mi lan bu? Neyse. Da da da. Abi orada düşseydi valla süper lan olurdu. Aa, vurma. Oy. İtem var mı item? Yok. İtem bulmam lazım. Neredesin lan? Oy, aha grenade. Aha gel bakayım. Yavaş lan. Oyun sesini kapatmam lazım biliyorum. Kaç. Aa, Blaze. Kaç kaç, çok fazla vuruyor ya. Ender gözü. Hello. Lan. Oha. Ne oldu lan daha demin? Ne yaptım lan ben orada?
Neyse tamam. Lan! Ne oluyor lan buna? Hemen yenileniyor. Git lan artık. İstemiyoruz seni. O ya abi ya. Of. Vuramadım bir tane ya. Kaç ya. Bir canım kaldı zaten. Lan. Atla artık. Bu niye atlamıyor? Monster Egg. Ne var lan? Aa, Spider. Oh, Spider-Man, Spider-Man, Spider-Man. Şuraya doğru atabilirsem. Oy, adam 153 oldu ya. Git artık. Aa, hadi ya. Of. Bir el daha atalım, ondan sonra çıkalım. Bakalım o da. Hadi be. Giremedim. Neyse, açık maç yok. 7 dakika falan yazıyor hepsinde. Peki. Arkadaşlar, bu ilk videom olduğu için biraz kısa sürebilir. Çünkü benim upload'ım bayağı yerlerde sürünüyor. Nasıl diyeyim? Böyle 10-15 dakikalık videoyu 2-3 saatte yüklüyorum. Yani zor olacak benim için. Ama boş verin, buna değersiniz. İyi günler. Abone olmayı unutmayın.